Günümüzde Allah'ın yarattığı ayetleri bilim adamları ortaya çıkarıyor ve bir mucize niteliğinde araştırmalar ayetlerle birebir aynı, sizleri de destekler nitelikte. Peki her zaman bilim ve Kur'an uyum içinde midir? yüzde yüz doğru denilen araştırmaları Kur'an'a onaylatmak doğru mudur? Ya sonra o çalışmaların yanlış çıkma durumu olursa? Bu ihtimal sıkıntı doğurur mu?
Şimdi bu, bu soruyu soran kişi konuyu birazcık gelenekten birazcık bizim anlattığımızdan birleşir, birleştirerek sormuş. Bugün işte bilimsel tefsir dedikleri bir tefsir anlayışı var. Bizim onu kabul etmemiz mümkün değil. Yani onu asla kabul edemeyiz. Geçen sene İran'da bir üniversitenin bir heyeti gelmişti. Orada işte Kur'an-ı Kerim'in mucizeliği ile ilgili büyük bir kuruluş varmış. O kurulun başkanı ve uzmanları gelmişlerdi. İşte bu konuda bir toplantı yapacağız. Bize neler tavsiye edersiniz diye. Yani neler anlatalım falan diye bize şey yaptılar. Onlar da orada konuştuk. Notlar aldılar ve gittiler. Şimdi orada onlara şunu sordum. Dedim ki Kur'an'ın mucizeliğinden bahsediyorsunuz. Yani siz ve orada büyük bir kuruluştan bahsediyorsunuz. Amerika'da İsmail Faruki diye Müslüman olmuş bir zat vardı. O başlatmıştı böyle bir çalışmayı. İşte Malezya'da da bu konuda çalışmalar var. O başkan dedi ki iki sene ben Malezya'da kaldım. Biliyorum o çalışmaları. Peki dedim, siz şimdiye kadar bilime bir ışık mı tuttunuz? Yoksa bilim adamlarının buluşları Kur'an'da da var mı dediniz? Adamlar bulmuş, Kur'an'da da var mı dediniz? Biz ikincisini yapıyoruz dedi. Yani ışık tutma değil. Bak bu Kur'an'da da var diyoruz. Dedim biz onu hiçbir zaman yapmayız. Bu, bu iflas etmiş olan kişilerin yaptığı iştir. Sen hiçbir iddian kalmamış. Yani iflas etmiş olanlar eski defterleri karıştırır ya. Adam anlatır, o benim dedemi görecektim. Nasıl olsa dedesini bilmiyor. Size bir kere anlatmıştım. Çocukluğumda çok iyi tanıdığım bir kişinin yanına gittim ki bir başkasını anlatıyor. Kendi köyünü anlatıyor. Kayalıkları şahane şeyler, çiftlikler olarak anlatıyor. Halbuki ot bile bitmiyor o dediği yerde.
Bizim işte falan yerde şu kadar şuyumuz var. Ya o, halbuki orada onların kayalığı, kayalığı bile yok yani. Anlatıyor. E ne olacak? Adam sen yalan söylüyorsun diyemez. Dese bile ispatlayamaz ki. Şimdi işte siz bizim babalarımızı, dedelerimizi bir görecektiniz falan. Ne? Bu çok yanlış bir şey. Orada konuşurken Allah'ın yardımı işte Cenab-ı Hak ikram edecek. Şöyle telefonda elimde bir tane mesaj geldi bu telefona. Şöyle bir baktım. Amerika'da e, şey embriyoloji üzerine araştırmalar yapmış, Türkiye'ye gelmiş bir tabip. Bizim bu Elestü bi Rabbikum, yani sen, sen Rabbin değil miyim ayetiyle ilgili açık, şeyi, sohbeti dinlemiş. Oradaki şeyden diyor ki hocam o ayeti sizin şeyinize inceledim. İşte şu şu o ayetin gösterdiği şekilde şu şu sonuçlara vardım. Ayet onu ufuk gösteriyor. Hemen şey ettim, o tercümeyi yapan kültür ateşelerine verdim. Bak hemen dedim işte şimdi geldi bir oku bakayım. Okudu. Ya bu adamın adresini bize verin. Alın dedim işte elinizde. Şimdi bu yanlış bir şey. Bu Kur'an'da da var. Hayır, biz öyle bir şey asla yapmıyoruz. Yaptığımız ne? Ekipler kuruyoruz ki sürekli ekip çalışması yaparız. Ferdi çalışma yapmayız. Ben burada işte ekibin sözcülüğünü yapıyorum. Siz zannediyorsunuz ki bütün bilgiler benden üretiliyor. Hiç alakası yok. Ben sadece sözcüyüm. Şimdi <clears throat> ekipler kuruyoruz. Ekiplerle birlikte çalışıyoruz. Oradan varılan sonuçları ortaya koyunca tek, tek sonuç budur da demiyoruz. Bize göre vardığımız sonuç budur diyoruz. E o sonuçlar Allah'ın yarattığı ayetlerden elde edilen sonuçlarda da birleşip de aynı noktaya vardıkları zaman anlarsınız ki işte bu doğru bilgidir. O zaman Kur'an insanlara ilme hedef gösterir. Ondan dolayı Almanya'daki o üniversiteyle işbirliğimiz oldu. Ve adamlar bunu anladığı için Allah'ın kitabı merkeze alınırsa diye yazmıştık orada şeyi. Bilimde ve teknolojide hayallerin, hayallerin ötesinde bir ilerleme sağlanacaktır diye bir şeye koymuştuk. O yaptığımız sözleşmede bir madde olarak var. Dolayısıyla yani Kur'an-ı Kerim merkeze almak bugünkü insanların anladığı manada bilimsel tefsir metodu değil. Ben onu asla kabul etmiyorum. Evet.